Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çağ Aşan Eczacılar platformu ile birlikte Ankara Üniversitesi'nin tanıtım videolarına devam ediyoruz. Şahin hoş geldin.
Merhaba Gizem, hoş bulduk.
İstersen seni biraz tanıyalım ilk olarak.
Tamam. İsmim Şahin ALTINTAŞ. Ben Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi son sınıftayım, 5. sınıftayım. Şimdi bitirme stajı yapıyorum. Onun haricinde de eczacılıkla alakalı olarak çeşitli topluluklarda, komisyonlarda elimden geldiğince görev almaya çalışıyorum. Bu şekilde.
Çok güzel. Sorularıma başlayayım o zaman çok beklemeden.
Tabii ki.
Ankara Üniversitesi'ni seçmende özel bir neden var mı?
Şöyle, Ankara Üniversitesi'ni seçmemde özel bir neden var ama eczacılığı seçmemde özel bir neden yok. Ben aslında biraz puan tercihi yapmışlardanım. Yani klasik tıp fakültesi isteyen öğrencilerden değildim. Ama yani mühendislikle diş hekimliği, eczacılık fakültesi, mühendislik fakülteleri arasında kalmıştım. Ben de sağlık bilimleri daha çok böyle yatkın bir öğrenciydim, sağlık bölümlerine. O yüzden diş hekimliği ve eczacılık arasında kaldım, bölümleri arasında kaldım. Daha sonra da Ankara Üniversitesi tercihim aslında burada ortaya çıkıyor. Ankara gibi, İstanbul gibi büyük şehirlerde, böyle köklü üniversitelerde okumak istedim. Diş hekimliği fakültelerinde diğer böyle daha periferdeki üniversitelerde, Anadolu'daki üniversitelerde puanım tutuyordu. Ama ben de merkez olarak İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir gibi merkez bir şehirde ve köklü bir üniversitede okumak istiyordum. Bunun için de Türkiye'nin ilk eczacılık fakültesi olarak ilk fakültesi olan ve en köklü fakültelerinden birisi olan Ankara Üniversitesi'ni tercih ettim. Yani en genel itibariyle böyle hani tercih etme sebebim bu şekilde.
Tercih yaparken nelere dikkat ettin diyecektim ama çok güzel bir şekilde özetledin zaten. Diğer soruma geçiyorum o zaman. Tercih, gerçi bunu da <laughs> cevapladın ama tercih dönemine gitsen yine eczacılık yazar mıydın?
Tabii ki. Şöyle ki tercih dönemine gitseydim aslında yani bugünkü bakış açımla ve bugünkü tecrübelerimle gitseydim elbette ki eczacılık yazardım. Daha doğrusu iyi ki eczacılık yazmışım. Çünkü fakülteyi okuduğum yıllarda yurtlarda kalırken mühendislik fakültesinden, diş hekimliği fakültesinden ve tıp fakültelerinden arkadaşlarımla, oda arkadaşlarım oldu. Benim puanım tıp fakültesine yetmiyordu ama sonra diş hekimliği fakültelerinin derslerini ve eczacılık fakültelerinin derslerini yakinen hem eczacılık okuduğum için hem de diş hekimliğinde çok arkadaşım olduğu için eczacılık fakültelerinin, eczacılık derslerinin, fakülte derslerinin açıkçası bana çok çok daha uygun olduğunu gördüm. Yani bugünkü bakış açımla ve bugünkü tecrübelerimle gitseydim kesinlikle yazardım. Ama tabii ki o zaman farklı bir tercih olabilirdi. Yani şu an biz eczacılığı çok iyi biliyoruz. Eczacılık derslerini, eczacılığın meslek alanlarını. Yani en nihayetinde tekrar yazardım diyebilirim.
Çok güzel. Peki üniversiteni akademik anlamda yeterli buluyor musun?
Kesinlikle yeterli buluyorum. Çünkü şöyle, aslında burada tercih noktasındaki o ikinci soruyla burayı biraz bağdaştırarak cevaplayayım. Şöyle ki bizim fakültemizde, Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde her ana bilim dalında bence, yani bu benim düşüncelerim, yeteri kadar araştırma görevlisi, yeteri kadar doçent, yeteri kadar profesör ve yeteri kadar akademik çalışmaları yürütecek hem akademik hem de mesleki bakış açısına sahip hocalarımız var ve ben bu konuda kendi üniversitemi, Ankara Üniversitesi'ni, Eczacılık Fakültesini çok çok yeterli buluyorum. Çok çok değerli çalışmaların olduğunu biliyorum ve bunlar da yakinen hem derslerde hem de dersler dışında hocalarımızla iletişime geçince duymak, bunların içerisinde olmak, tecrübe etmek, daha öğrenciyken fakülte sıralarında tecrübe etmek çok çok kıymetli. Yani bence benim üniversitem bu anlamda çok çok avantajlı ve çok iyi çalışmalar yapan bir üniversite.
Akademik kadro gerçekten çok önemli. Bunun önemini çok iyi anlıyoruz. Diğer bir soruma geçiyorum. Üniversitenin fiziki altyapısını yeterli buluyor musun? Yani laboratuvar, ekipman, derslik gibi.
Ben yine buna kesinlikle yeterli buluyorum şeklinde bir cevap vermek istiyorum. Şöyle, aslında bunların hepsi bir bütün olduğunu düşünüyorum. Üniversitenin sosyal yaşam alanı olması, akademik bilgi birikime sahip hocaların sizleri meslek hayatına hazırlaması veya akademik hayata hazırlaması ve fakültenin fiziki, laboratuvar veya yine sosyal hayata, sosyal alanlarda, faaliyetlerde fiziki alanlarının yeterli olması. Şöyle ki mesela ben kendi fakülte binamızdan bahsedeyim. Laboratuvarlarımız her ana bilim dalının kendine ait hem araştırma laboratuvarı hem öğrenci laboratuvarı var. Sınıflarımız hem normal bizim liselerde okuduğumuz sınıf sıraları hem de 3 tane amfimiz var. Hem büyük konferans salonlarımız var. 400 kişilik, 100 kişilik, 200 kişilik, 3-4 tane bizim konferans salonumuz var. 2 katlı bir kütüphanemiz var. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi içerisinde. Bir kendimize ait kantinimiz var. Fakültemizin kendine ait müzik odası, resim odası ve spor faaliyetlerini yürütebileceğimiz fitness salonu var. Onun haricinde uygulamalı olarak tecrübe kazanabileceğimiz bir eczanemiz var. Düşündüğüm zaman aklıma gelen hemen hemen tüm imkanlara sahibiz. Büyük bir bahçemiz var. Bahçenin yanında yeşil alanımız var, yürüyüş parkurlarımız var. Fakültemiz bizim iki ana binadan oluşuyor ve bu iki ana bina dikey değil yatay şekilde tasarlanmış, dizayn edilmiş. Yani hem fakültenin fiziki içerisindeki yani akademik bilimsel çalışma yapabilecek alanları hem de sosyal yaşam alanı olacak şekilde fiziki imkanları bence yeterli.
Az önce bahsettin tekrar kütüphanenizin yeterli olduğundan ama üniversitedeki kütüphaneyi ve fakültedeki kütüphaneyi biraz açar mısın? Bizi bilgilendirir misin?
Tabii ki aslında şu olayı şöyle anlatmak istiyorum. Bizim fakültemiz Eczacılık Fakültesi Ankara Üniversitesi'nin Tandoğan Kampüsü'nde. Beşevler Tandoğan Kampüsü'nde. Yani Anıtkabir'e bizim fakültemiz yürüme mesafesiyle 10 dakika mesafede. Şimdi bizim Tandoğan Kampüsümüzde hem bir üniversitenin kendi kütüphanesi var. Yine 3 katlı, hem de Eczacılık Fakültesi'nin kendi içerisinde 2 katlı bir kütüphanemiz var. Biz fakülte olarak büyük bir fakülteyiz. Yaklaşık 900-950 tane Eczacılık Fakültesi 1'den 5. sınıfa kadar hem Türkçe hem İngilizce eğitimi gören Eczacılık Fakültesi öğrencileri var. Bizim kütüphanemiz kitap, akademik ya da roman, hikaye, şiir kitapları olarak baktığımız zaman yeterli bir materyale sahip. Yanlış hatırlamıyorsam 55 bin basılı kitap kütüphanede var. Şöyle tek sıkıntısı şöyle oluyor kütüphanenin. Sınav final haftalarında ve vize haftalarında kütüphanede çalışacak yer kalmıyor. Onun için de daha önce de söylediğim gibi diğer konferans salonlarında ya da diğer sınıflarda çalışma alanı olarak kütüphanelere, böyle geçici kütüphanelere dönüştürülebiliyor. Bu açıdan da kütüphanemiz hani altyapısı olarak çok çok yeterli kitap ve bilimsel materyal açısından, ama yer açısından bazen büyük bir fakülte olduğumuz için yer kalmayabiliyor.
Peki üniversitenin herhangi bir kulüp faaliyetine katıldın mı?
Evet, kesinlikle. Şöyle ki aslında ben birinci sınıftan itibaren birçok eczacılık fakülteleri öğrencilerinin kongre ve konferanslarına katılırken hep şunu söylüyorlardı. Hem fakültedeki büyüklerimiz, abilerimiz, ablalarımız hem de meslek hayatındaki kariyerinde iyi yerlere gelmiş kişiler daha öğrencilik hayatındayken eczacılık mesleği bir sosyal meslektir. Daha öğrencilik hayatındayken lütfen bu kulüplerin faaliyetlerine katılın diye bize sık sık söylediler bunları. Ben de elimden geldiğince bunlara katıldım. Hatta geçenlerde LinkedIn hesabıma bunları aktarayım diye düşünürken yüz yüze olarak, yani koronavirüs süreci öncesinde ben yaklaşık 55 tane gençlik, eczacılık öğrencilerinin ya da eczacılık meslek büyüklerinin organize ettiği, eczacılık derneklerinin ya da eczacılık meslek örgütünün organize ettiği 55 kadar kongreye katılmışım. Onun haricinde de bizim fakültemizin en büyük topluluğu olan Mesleki Gelişim ve İletişim Öğrenci Topluluğu'nun ben 2 dönemdir başkanlığını yürütüyorum. Sınıfımızdan bir arkadaşımızın başkanlığını yaptığı Uzak Doğu Ülkeleri Kültür Topluluğu vardı. Orada yer almıştım. Yine aslında benim fakülte hayatımda en büyük deneyim kazandıran şeylerden bir tanesi bu kulüp ve öğrenci faaliyetleri açısından şu olmuştu. Eczakder'in, Eczacılık Akreditasyon Derneği'nin YÖK'ün organize ettiği Eczakder'in Akreditasyon Kurulu'nda öğrenci temsilcisi olarak katılmıştım. Ben de şimdi aslında 5. sınıfa geldiğimde bitirme stajı yapan birisi olarak, yani Haziran'da mezun olacak birisi olarak geriye dönüp baktığımda çok doğru kararlar verdiğimi düşünüyorum bu açıdan. Çünkü öğrenci kulüpleri hem sizi hayata hazırlıyor, hem mesleğe hazırlıyor, hem iletişim becerisi, yani ikili insan ilişkilerinde becerinizi, toplum önünde konuşmanızı, mesleğinizin icra alanlarını tanımanızı, meslekteki duayenlerinizi tanımanızı ve öte yandan da ya ben eczacılık kongreleri sayesinde yaklaşık 30 ile gitmişim.
Yani bu da aslında kültür anlamda da bir insan hem entelektüel bir insan olmak hem de daha iyi bir eczacı olmak açısından da bizlere çok şey kattığını düşünüyorum. Ya bu videoyu izleyecek arkadaşlar da akademik başarı %51 önemli, değerli ise %49'u da ben sosyal beceri ve başarılar olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Senin ne kadar aktif olduğunu da görebiliyoruz zaten. Diğer bir soruma geçiyorum.
Teşekkür ederim.
Ankara Üniversitesi sana ne kazandırdı?
Şimdi Ankara Üniversitesi bana bir defa Gizem şöyle bir şey kazandırdı. Bir şeyleri yapabileceğimin olan inancını kazandırdı. Bana göre dünyadaki en değerli şeylerden bir tanesi bir şeyi başardıktan sonraki aldığın o haz. Ya ben bunu yapabilirim. Ben bunu ortaya koyabilirim. Ve ekip ruhu olmayı, yani birinci söyleyeceğim bu. Bir şeyleri yapabilme becerisinin inancını benim içime koydu. İkincisi takımla birlikte çalışmak, bir ekip ruhu yakalayabilmenin, bir ekibin bir parçası olabilmenin ve bu ekiple bir şeyleri yapabilmenin, başarabilmenin, ortaya bir ürün çıkartabilmenin, yani fiziki bir ürün ortaya koyabilmenin becerisini kattı. Böyle bir ekibin parçası olmamı sağladı. Diğeri benim özel hayatımda bana çok yarar sağlayacak şeylerden bir tanesi. Üniversite hayatı boyunca ben kendime şöyle bir şart koşmuştum, kural koymuştum. Her gün yaklaşık 50 sayfa kitap okuyacağım demiştim. Bu da yaklaşık 5 yıllık fakülte hayatımızda 85 bin, 90 bin sayfa kitaba denk geliyor. Yani sayfa sayısına denk geliyor. Tabii ki bunlar hem bilimsel hem de roman, hikaye dediğimiz kendi okumalarımdan oluşan okumalardı. Bu okumaları üniversite hayatı boyunca bol bol yaptım. Yani bu da Ankara'da olmam dolayısıyla, Ankara Üniversitesi'nde olmam dolayısıyla hemen hemen hiç ulaşamadığım, yani arayıp da bulamadığım bir kitap, bir eser olmadı. Diğer bir şeyi Ankara lokasyon olarak çok merkez bir yerde. Yani İstanbul'a da 8 saat, Sivas'a da 8 saat, Erzurum'a da, Adana'ya da. Yani otobüsle bile gidiyor olsanız bir gece gittiğinizde, otobüse bindiğinizde sabah oradasınız. Akşama kadar gezip tekrar otobüse binip gelebiliyorsunuz. Tabii ki imkanın varsa bunu uçakla yapıyorsun. Diğeri Ankara Üniversitesi bana şöyle bir şey kattı. Bilimsel yönden mesleğe bakış açımın çok çok daha özgüvenli, çok çok daha böyle nasıl söyleyeyim bir şeyleri yapabileceğinin inancını verdi. Bu mesleki olarak söylüyorum bunu. Örneğin laboratuvarlarda, yani teknoloji laboratuvarlarında, kimya laboratuvarlarında, yani ben bunu burada küçük ölçekli yaptım, küçük ölçekli olarak gerçekleştirdim. Büyüğünü neden yapamayayım? Bakış açısını kattı ve bu cesareti bizde verdi, yani bizim içimize koydu bu cesareti. Öte yandan yani Tüm derslerimize giren hemen hemen tüm hocalarımız, teorik derslerimizi anlatan tüm hocalarımız profesördü bizim. Bu açıdan da yani bu işin hani deriz ya biz, bir işin menbaı vardır. Yani bir işin kaynak yeri vardır, merkezi vardır. Bu açıdan da eczacılıkta hem Hacettepe'deki hocalarla hem Ankara Üniversitesi hem Gazi gibi birçok fakülteden ve bunların ulaşım mesafesi de çok kolay olduğu için Ankara'nın kendi içerisinde fakülteler birbirlerine en fazla yarım saat 45 dakika uzaklıkta olduğu için birçok hocayla böyle birebir de iletişime geçme, fikirlerimi onlara anlatma, onların deneyimlerini ve tecrübelerini dinleme açısından çok güzel oldu. Bir diğeri de benim özel olarak ilgilendiğim alanlarda Ankara bir defa her şeyin merkezi. Yani Ankara'da aradığınız birçok şeyi bulabiliyorsunuz. Ben de edebiyata, sanata biraz böyle meraklı bir insanım. Böyle biraz bu işlerde alakalıyım, inceliyorum, işte araştırıyorum. İşte birçok dernek var, vakıf var. Onlarla birlikte böyle yardım dernekleri olsun, kariyer dernekleri olsun uğraşıyoruz falan. Hani Ankara Üniversitesi'ne gelmemin hasebiyle birçok alanda aslında kendimi gerçekleştirmiş, kendimi bulmuş bir insan. Yani 5 yılda dönüp baktığım zaman bir insan olma yolunda çok çok güzel, anlamlı deneyimler kazandım açıkçası.
Ya sadece üniversiteyi tanıtmıyoruz aslında. Bir nevi nasıl kendimizi geliştiririz, bunun da yollarını bize gösteriyorsun. Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle. Estağfurullah.
Diğer bir soruma geçiyorum ve çoğu öğrencinin merak ettiği bir soruya geçiyorum aslında. Üniversitenin kampüsü ve çevresi nasıl?
Üniversitemizin kampüsü ve çevresi nasıl? Şimdi şöyle aslında biz merkez kampüsü olan bir üniversite değiliz. Yani Cebeci kampüsümüz var, Dışkapı kampüsümüz var, Tandoğan kampüsümüz var, işte Gölbaşı kampüsümüz var. Ankara Üniversitesi'nin yerleşkeleri bir bütün şeklinde değil. Bu da takdir edersiniz ki Ankara şehir olarak yani her şey burada. Yani tek bir kampüsümüz sadece Ankara'da ODTÜ'de var. Onun haricinde Selçuk Üniversitesi gibi, Akdeniz Üniversitesi gibi ya da Ege Üniversitesi gibi bir merkez kampüsümüz maalesef yok. Ama Tandoğan Kampüsü'ne ya da Eczacılık Fakültesi'nin bulunduğu Tandoğan Kampüsü'nde bence yüzme salonu var, koşu parkuru var, işte rektörlük var, Eczacılık Fakültesi'nin spor salonu var, ayrıca yüzme havuzunda spor salonu var, Piri Reis'te yüzme salonu var, işte halı sahası var, basketbol sahası var, tenis sahası var. Yani bu açıdan baktığımız zaman merkez kampüs olmasak da belki bir derece diğer bölümlerden izole bir bölüm hayatı geçirecek olsak da hem bölüm fakültesi olmamız hem de merkez kampüsümüzün olmaması nedeniyle bir derece diğer bölümlerden, fakültelerden izole bir şey geçirecek olsak da Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi kendi içerisinde yemekhanesiyle, kantiniyle, öğrenci kulüpleriyle, spor salonlarıyla, müzik ya da diğer tiyatro kulüpleriyle, Birçok kulüpleriyle, birçok sosyal alanıyla da merkez kampüsü olmamamızın eksikliğini biz hissetmiyoruz Eczacılık Fakültesi olarak. Bu açıdan bizim kendi oturma banklarımız var. Kendi Aziz Sancar Profesör Doktor biliyorsun Nobel ödülünü aldı. Aziz Hoca'nın isminin verildiği bir meydanımız var. İşte onun haricinde kendi ağaçlık alanlarımız var, kantinimiz var. Hani bu açıdan bakıldığında ben arkadaşların çok büyük bir eksiklik hissedeceğini ya da bu konuda bir mutsuzluk duyacaklarını düşünmüyorum.
Peki diğer bir soruya geçiyorum. Üniversitenin ulaşımı nasıl?
Üniversitenin ulaşımı da çok kolay. Kesinlikle bu da çok kolay bir şekilde. Şimdi bizim üniversitemize özel halk otobüsü geliyor, dolmuş geliyor. EGO dediğimiz Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait otobüsler geliyor, metro geliyor, taksi geliyor. Her şey geliyor üniversitemizde. Çok lokasyon bir yerdeyiz. Yani biz Kızılay'a otobüsle yaklaşık 5 dakikayız. Yürüme mesafesinde Anıtkabir'e 10 dakikayız. Bahçeli'ye, Emek tarafına, AŞTİ'ye, Beşevler'e, bunların hepsine yürüme mesafesinde uzaklıktayız. İşte Gazi Üniversitesi'ne yürüme mesafesindeyiz. Onun haricinde Ulus'a yürüme mesafesindeyiz. Yani fakültemize arkadaşlar bulundukları yurtlardan inanıyorum ki hiçbir zaman ulaşım sorunu yaşamayacaklardır. Zaten şöyle bir şey düşünelim. Büyük şehirler, Ankara gibi, İzmir, İstanbul gibi büyük şehirlerde zaten nereden nereye gidersen aşağı yukarı mesafe olarak 30-35 dakika ya da 40-45 dakikalık süreçlerle gidiyorsun. Ankara Üniversitesi de bunun asla üstüne çıkmıyor. Yani ben yani ilk senelerde farklı ilçelerde, yurtlarda kalırken yani yarım saatten ya da 45 dakikadan daha uzun sürede geldiğimi hiç hatırlamıyorum. Trafik olsa bile metro ile geldiğiniz için çok da sıkıntı çıkaracak bir şekilde değil. Anadolu metro durağı Eczacılık Fakültesi'ne yürüme mesafesi olarak yaklaşık 2-3 dakika. O şekilde söyleyebilirim.
Peki yurt demişken Ankara'nın öğrenciler için barınma koşulları nasıl?
Bence iyi. Şehir olarak da iyi. Şöyle bir düşünüyorum. Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nin Tandoğan kampüsünün etrafında özel yurtlar var. Kız ve erkek yurtları var. Tabii ki bunların fiyatları biraz pahalı. Biz kendi bölüm tercihlerinde de fakültemizde yaptığımız bölüm tercihlerinde de hep söylüyoruz. KYK'ları her zaman öneriyoruz. Şimdi bakıldığı zaman Gazi Üniversitesi'nin kampüsüyle Ankara Üniversitesi'nin Tandoğan kampüsü, Hacı Bayram Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesi'nin bulunduğu kampüs aslında birbirleriyle sırt sırta, birbirleriyle çok yakın şekilde yakınlar. Bu şekilde olduğu için Ankara Üniversitesi'nin Tandoğan kampüsünün etrafı hep yurtlar var. Ulus'ta benim bildiğim 4 tane erkek yurdu var. İşte Dikim Evi'nde, Cebeci'de hem Ankara Üniversitesi'nin öğrenci yurtları var hem de KYK erkek ve kız yurtları var. Onun haricinde Beşevler'de hem özel yurt kız yurtları var hem özel KYK kız yurtları var. Beşevler'de benim bildiğim şu an 2 büyük, çok büyük kız yurdu var. Yine Cebeci'de KYK'nın kız yurtlarını biliyorum. Cebeci'de KYK'nın erkek yurtları var. O açıdan da Yani arkadaşlar açıkçası 1-2 günlük bir mesai harcayarak fakülte hayatları boyunca eğer yurtta kalmak istiyorlarsa yurtta, evde kalmak istiyorlarsa da üniversitenin çevresinde veya Kızılay'da, Cebeci'de, kolejde bir öğrenci evine ya da yurda yerleşebileceklerini ben düşünüyorum.
Peki diğer bir soruma geçiyorum o zaman. Yemekhanedeki yemekler hakkında ne düşünüyorsun?
Şöyle yemekhanedeki yemekler, bunu iki basamakta değerlendirelim. Hem okuldaki yemekler hem yurttaki yemekler. Yurtta KYK'da zaten devlet size sabah ve öğlen olmak üzere, akşam olmak üzere iki tane şey veriyor, hak veriyor. Mesela sabah örnek veriyorum. Kahvaltı ücretiniz 5,5 TL, akşam yemek ücretiniz 8,5 TL ya da 9 TL gibi. KYK'da kalan arkadaşlara iki tane aslında biz buna hani bilet gibi diyelim, bilet veriyor devlet. Burada da şöyle, yurtta sabah kahvaltınızı devlet size 5,5 lira gibi bir hak verdiyse açıkçası hani bunun 1 lira ya da 1,5 lira üstüne koyarak aslında 1,5 liraya 1 liraya kahvaltı yapıyorsunuz. Akşam yemeğinde de yine öyle. Mesela 7,5-8 lira ödenek vermişse bunun üzerine 1 lira ya da 1,5 lira koyarak işte sulu yemek, pilav tarzı yemek, işte içeceğiniz, salatanız ve tatlınız olmak üzere hani 4-5 kalemlik bir menüyü alabiliyorsunuz KYK yurtlarında. Burada biraz da aslında kişinin kendi hayat standardına bakış açısı önemli ama ben mesela hiçbir zaman zorlandığımı hatırlamıyorum. 1 lira ya da 1,5 lira gibi bir ücret üzerine ekleyerek çok rahat doyduğumu düşünüyorum. Çok rahat yemek yediğimi düşünüyorum. Okulda ise şöyle, Eczacılık Fakültesinde biz ilk geldiğimizde Ankara Eczacılık'ta yemek 2,5 liraydı. Daha sonra 3 liraya oldu. 3 lira olmuştu. Öğlen yemeklerini biz okulda yiyorduk. Daha sonra biz arkadaşlarımız olarak hani bu biraz yüksek, işte diğer fakültelerde daha, üniversitelerde daha ucuza yiyenler var. Biz bu ücretin düşürülmesini dekanlıktan rica etmiştik. Dekan hocamız da sağ olsun öğrencileri mağdur etmemek adına tekrar 2,5 liraya düşürmüştü öğlen yemeğini okulda. Okulda öğlen yemeklerinde ben yine sulu yemek, pilav, tatlı veya içecek tarzında bunları alıp doyabildiğimi düşünüyorum. Yani bu konuda da öyle aman aman şikayet eden ya da işte bu konuyu işte daha böyle hani ben bu doymuyorum ya da bunu daha çok ileri taşıyalım diyen bir arkadaşım olmamıştı. Hepsi gayet hani yedikleri yemek çeşitleri olarak da ya da yemeğin tadı ve kalitesi olarak da hiçbir şikayet fakülte açısından hani sınıflardaki hiçbir arkadaşlarımız şikayette bulunmamışlardı. Bence gayet güzeldi yani.
Peki o zaman sence Ankara Üniversitesi'nin bir dezavantajı var mı?
Bence Ankara Üniversitesi'nin bir dezavantajı var mı? Var. Ankara Üniversitesi'nin değil, Ankara'nın şöyle bir dezavantajı var.
Hep şöyle konuşuyoruz ya, diyoruz ki eczacılık artık serbest eczacılık değil. İşte endüstriye yönelmelisin, daha farklı alanlara yönelmelisin. Şimdi Ankara şehrinin bu açıdan şöyle iki dezavantajı var. Bir defa firma deneyimlemek isteyen, endüstri deneyimlemek isteyen, fabrika deneyimlemek isteyen, sanayi deneyimlemek isteyen arkadaşlar, benim onlara tavsiyem hani İstanbul'da okumalarıdır. Neden? Çünkü Ankara'da firma olarak şu an benim aklıma gelen 2-3 yer var. Hani son sınıf öğrencisiyim. 2-3 yer var. Ama İstanbul'da, İstanbul'u lokasyon olarak da çevre illerde, Tekirdağ'da ya da işte Kocaeli taraflarında baktığım zaman ilaç endüstrisinin daha çok yerleşkesinin olduğunu düşünüyorum. Türkiye ilaç endüstrisinin daha çok sanayi teşebbüslerinin olduğunu düşünüyorum. Ankara şehir olarak bu açıdan biraz belki yani üniversitemiz açısından bu eksikliği söyleyemem ama şehir olarak böyle bir eksiklik var. Diğer yandan Ankara Üniversitesi zor bir fakülte, zor bir üniversite ve Eczacılık Fakültesi de zor bir fakülte. Yani bu konuyu arkadaşlar ciddiye alsınlar. Bu konu ciddiye alınabilecek bir konu. Açıkçası biz bu konuda şöyle bir itirazda bulunuyoruz. Diyoruz ki ya işte biz diğer fakültelere göre daha çok zorlanıyoruz. Hani bu konuda hocalarımıza hep böyle biraz serzenişte bulunuyoruz. Onlar da tabii ki bu zorlanmanın emeğimizin karşılığını da meslek hayatımızda, akademik hayatımızda büyük başarılarla alacağımızı söylüyorlar. Ama ben genel itibariyle fakültenin zor olduğunu arkadaşların bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani biz ya burada bölüm ismi verip de sanki biz onlardan daha iyiymişiz gibi mesela diğer bölümlerden şey vermeyeceğim ama gerçekten öyle lay lay lam okunacak bir bölüm değil. Yani Ankara Eczacılık için söylüyorum ki inanıyorum ki Türkiye'deki hiçbir eczacılık fakültesi öyle değildir. Çünkü yapacağımız iş halk sağlığı, toplum sağlığı, bir sağlık uzmanı olarak çıkıyor olmamız lazım. Her şeyden önce böyle bir bakış açısına, böyle bir inanca sahip olarak fakülteleri bitiriyor olmamız lazım. Bunun için de dediğim gibi ikinci olarak da söyleyebileceğim, fakülte zor bir fakülte. Bunun bilincinde olsunlar, çalışmayı sevsinler, çalışmayı hiçbir zaman bırakmasınlar. Yani işte ben hani bugün çalıştım olmadı, işte hadi bakayım ben bu dersi alttan alırım, alttan alırım, alttan alırım diye hiçbir zaman düşünmesinler. Yani zamanında yapmaları gereken şeyi zamanında yapsınlar. Bu açıdan iki tane bence şehir olarak, birincisi şehir olarak bir dezavantaj, ikincisi de fakültenin zorluğunu söyleyebilirim.
Peki. Bence Ankara Üniversitesi'ni farklı yönleriyle ele aldık diye düşünüyorum ama senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Yani en azından eczacılık fakültesi tercih yapmak isteyecek arkadaşlara en son şunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bu iş sizin hayatınızı teşkil edecek. Hayatınızın tamamına artık dokunacak bir şey. Çünkü yani hayatta belli tercihler vardır. Eş seçimi, iş seçimi, yaşayacağınız şehir seçimi. Yani bunların en önemlilerinden bir tanesi de meslek seçimidir.
Sakın hekimlik kazanamadık, diş hekimliği kazanamadık ya da işte şu fakülte olmadı, bu fakülte olmadı diye düşünmesinler. Bence eczacılık mesleği diğer tüm meslekler gibi son derece önemli, son derece kıymetli, son derece kutsal bir meslek, topluma son derece dokunan bir meslek ve sosyal yönü olan bir meslek. Bu açıdan da onlara tavsiyem lütfen yani ne olduğunu bilerek okusunlar. Fakülte hayatında ne yaptıklarının farkına varsınlar. Geriye dönüp baktıklarında tercihlerini doğru ya da yanlış da olsa bilerek ve isteyerek yapmış olsunlar. Yani bu bilinç daha fakülte hayatından kendilerine yerleşmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve eczacılık fakültesi tercih etmekten de korkmasınlar. İnsanların işte eczacılık bitti, işte efendim eczane açamıyorsunuz, şu veya bu şekilde yani kulaktan duyma ve bunların çoğu da zaten eczacı olmayan insanlardan duydukları şeyler oluyor. Bunlara çok kulak asmayın. Bir işi kendiniz yapın, kendiniz tecrübe edin ve kendi tecrübelerinizle yeni tercihlerinizi böylelikle daha güzel, daha kolay yapabilirsiniz. Benim son olarak söyleyeceklerim bunlar.
Teşekkür ederiz. Senin sayende Ankara Üniversitesi'ni daha yakından tanıdık. Çok teşekkürler. Üniversite tanıtım videolarımız tüm hızıyla devam edecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.